Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bilindiği üzere GameLoop artık 32 bit versiyonunu web sitesinden kaldırdı. Birçok kullanıcı da bunun arayışı içerisine girdi. Neden? Şimdi 64 biti bize beta olarak tanıtmıştı ama kimse yine de beta versiyonunu kullanmıyordu. Genellikle kullanmıyordu insanlar. Belki beta versiyonu, yani 64 bit beta versiyonu yüksek donanımlı bilgisayarlarda çok fazla hataya neden olmasa da düşük donanımlı bilgisayarlarda bazı hatalara neden oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla düşük donanımlı orta ve düşük segment bilgisayar kullanıcıları 32 bit arayışı içerisine girdi. Fakat kullanıcılar web sitesine geldiğinde herhangi bir 32 bit download linki göremediği için bunun arayışı içerisine girdi dediğim gibi. Peki bunu nasıl indireceğiz diye herkes birbirine soruyordur. Şimdi arkadaşlar öncelikle GameLoop'un yaptığı bence kısa sürede bir sürümü beta olarak yayınlamak ve daha sonra normal kullanıcıya sunmak bence çok büyük bir hata. Yani siz zaten kullanıcılar 64 biti çok az kullanmış. Birçok kullanıcı zaten 32 bitte devam ediyordu. Siz direkt beta'dan çıkarıp normal kullanıma sunarsanız böyle hataların ortaya çıkması aşikar diye düşünüyorum. En azından daha sağlam bir şekilde insanlara programı sunabilirdiniz. Her neyse arkadaşlar, bunlar bizim konumuz değil. Şu anda 32 biti biz nasıl indiririz ondan bahsedeceğiz. Şimdi web sitesine girdiğinizde herhangi bir linkle karşılaşmıyorsunuz artık. Arkadaşlar GameLoop'un Discord sunucusuna giderek ben 32 bitin direkt download linkini buldum. Bunu da yorumlar kısmında sizinle paylaşacağım. Herhangi bir virüs yoktur. İsterseniz tabii ki tarayarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben zaten şu anda 32 bit buradan indirdiğim 32 bit programını kullanıyorum GameLoop'un. Gönül rahatlığıyla ne yapabilirsiniz? Bu linkten 32 biti indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi orta segment ve düşük segment bilgisayar kullanıcıları 32 bitte devam etmesini tavsiye ediyorum. En azından daha fazla, daha az hata var. Daha akıcı bir oyun sunuyor bize. 64 bit düzelene kadar 32 bitte devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu bunun için çekme gereği duydum. 32 bit linkini bulamayanlar yorumlar kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.